Antalya'da iki çocuklu bir çiftin evinden bir kadının yardım çığlıkları yükseldi. Onun sesini bastıran bir de erkek sesi vardı. Komşular polise haber verdi. Kocasının öldüresiye dövdüğü anneyi bakın polis ne halde buldu.
Madda alkol abi gelip böyle yaptı.
Ne yapıyor sana, sürekli bunu uyguluyor mu?
Evet.
Allah da kahretsin.
Genç kadın kanlar içinde yere yığıldı. Onu bu hale getirenin iki çocuğunun babası olduğunu anlattı.
Ne yaptı sana bugün?
Gelmiş diyorum hani sen beni aldatmışsın.
Vicdansız adam bu kez kendisini aldattığını düşündüğü için dövmüştü.
Kalkabiliyor musun? Ayağında bir şey var mı?
Ayağımda başım bir.
Tamam, koltuğa girelim.
Kan kaybındandır.
Antalya Alanya'daki şiddeti komşular polise bildirdi. Polis çığlık seslerinin geldiği evin kapısını çaldı ancak açan olmadı. Kavga seslerinin devam etmesiyle ekipler birinci kattaki evin balkonundan içeri girdi. Manzara korkunçtu. Görüntü öylesine kanlı ki ekrana ancak böyle siyah beyaz olarak taşıyabildik.
Ne yapıyor sana, sürekli bunu uyguluyor mu?
Evet.
Allah da kahretsin.
İki çocuk annesi kadın kocası tarafından dakikalarca dövülmüştü. Polisler gelmese sonuç çok daha vahim olabilirdi.
Madda alkol abi gelip böyle yaptı.
Üstelik bu ilk de değildi. Genç kadın kocasından daha önce de defalarca dayak yemişti.
Ne yaptı sana bugün?
Gelmiş diyorum hani sen beni aldatmışsın.
Kalkabiliyor musun? Ayağında bir şey var mı?
Ayağımda başım.